Ben eski ben değilim içimdeki sana Bakıp ruhumu ver geri yakındaki bana Kendimi terk ederek basıyorum para Gözlerindeki serseri dönüşüyor adama Siktir eder gibi bakıyorum bu ara Yüzümde bilir en gülücük aynaya derken Bir kıvılcım yeter doğmaya küllerinden içim alev alev yanıyor Dışı zindan olsa da her şey alev yanıyor. alev yanıyor boş alev takılınca oltaya Herkes üzerinden atıyor Yine alev alev yansın diye dünya İçim diyor sarere gel çünkü bayadır akıtmadı ruhum kalemlerimin ucuna ter Bir an bile inanmadım belki bundan etkilemiyor demesi kaderin yolun sonuna gel İki ayaklı keçi gibi inadım ve dönemem bedenim bu ateşin içinde kurusa ben Müslüm işim gibi bekleme beni çünkü ne beni ne de burası Jerusalem Yanıyoruz alev alev Alemin ateşiyle tutuşur zihinlerinde bahaneler Vuruyorum kale kale Duydum ki niçetan öldü diyormuş benim için daha neler Dirilişim kahreder Sensice gülerim cesedimin yüzüne çıkıp şu kabar eden İnsanmışım gibi düşünme beni çünkü yaratıldığım yer alev alev kıvılcım Yeter doğmaya küllerinden İçim alev alev yanıyor Dışı zindan olsa da her şey alev alev yanıyor Boşver alev alev yansın yüreğimden akıyor Takılınca oltaya herkes üzerinden atıyor Yine alev alev yansın İçim alev alev kışı zindan olsa da Her şey alev alev yanıyor Boş ver alev alev yansın yüreğimden akıyor Takılınca oltaya herkes üzerinden atıyor Yine alev alev yansın diye dünya